Herkese merhabalar. YKS sonuçlarının açıklandığı bu süreçte öğrencilerimle yaptığım görüşmelerde çoğunluklu olarak sıralamanın çok fazla aşağı kaydığını ve aynı sıralamada olsa dahi yerleşemeyen öğrencilerimin olduğunu gözlemledim. Burada iki önemli hususa dikkat çekmek istiyorum. Birincisi, üniversitelerdeki kontenjanların bu süreçte hem azalmasından hem de ikinci öğretim, üniversitelerdeki ikinci öğretimlerin kapatılmasından kaynaklı olarak bu kaymanın gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Burada bundan sonraki süreçte yapılması gereken ek tercihlerde dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir? İlk olarak kesinlikle yazdığımız yerleri tekrar yazmayalım mantığında olmayalım. Eğer istediğimiz, gerçekten sevdiğimiz, ilgi duyduğumuz bir bölüm varsa burayı yazabiliriz. Çünkü belki de oradaki kişiler yerleşme ihtimalleri ya da yerleştikleri yerlerden farklı bir yerleri tercih etme olasılığı olabilir. O yüzden tamamen karamsarlığa kapılıp hiçbir şekilde yazmayalım mantığı doğru değildir. Evet, hepsini yazmak tehlikeli. O yüzden en sevdiğimiz 2-3 tanesini başa tutturarak bunları ekleyebiliriz. Diğer bir nokta, dikkate aldığımız aralık artık biraz daha açılması gerekiyor. Çünkü önceden tercihlerde belirttiğimiz 50 bin, 25 bin, 30 bin aralıkları artık 100 binlere kaymış durumda. O yüzden mutlaka tercih ederken sevdiğimiz bölümlerin aralıklarını genişletirsek hem daha faydalı bir ek yerleştirme süreci geçirmiş oluruz, hem de istediğimiz bölüme, istediğimiz üniversiteye yerleşme ihtimalimiz daha da artar. Bilgilendirici olması dileğiyle iyi günler dilerim.